Aa, uyumuş mu bu?
Ne bileyim ayol, çok derin uyuyor. Yoruldu galiba. Allah Allah. Oh. Ay bu ilaç beni çok sersemletti Tahsin.
Koy kafanı şöyle İfo, koy kafanı.
Şöyle uzanayım biraz.
Ya ben öleceğim sıkıntıdan ya.
Of ben de çok sıkıldım, boğulacak gibi hissediyorum ya. Aslı ben sizin evi özledim.
Değil mi bari Sacit'le kavga ediyorduk, vakit geçiyordu.
Ya of. Acaba yatak odasına bir televizyon alıp çaktırmadan orada izlesek mi ha?
Size bir iş öğreteceğim.
Hmm.
Yerleri iyice temizledin mi kül kedisi?
Temizliyoruz işte ya. Allah Allah.
Deve, deve. Hem pasaklısın hem de çirkinsin.
Sen bıyıklısın ve kıllısın diye beni kıskanıyorsun abla, itiraf et.
Bir defa ben üniversite mezunuyum. Açık öğretim bitirdim. İyi bir ailenin kızıyım. Sende ne var? Sende ne bu kadar dil var? Başka bir şey yok.
Ayrıyetten bu kadar işkencenin ve hizmetçiliğin akabinde bir mantı açmışlığı, efendime söyleyeyim, bir dolma, mumbar dolması doldurmuşluğu da yok yani.
İyi, ben yemem mumbar dolması.
Ziftin peki niye? Sabahtan akşama suşi getirtiyorsun. Hazine dairesi iflas etti senin yüzünden.
Bana bak küllü kedisi. Daha benim elbiselerim ütülenecek.
Bırak ben ütülerim kız. Paçalı donu bile dört çizgi yapıyor deve.
Kapıya bak kül kedisi.
Kesin kapıcıdır yine, beni gözleriyle yiyecek.
Prens gelmiş.
İyi akşamlar efendim. Hayatımın kadınını arıyorum. Dün gece onunla bir baloda tanıştık ve...
Tamam, baloda tanıştın. Bir tane ayakkabısını unuttu. Ondan sonra sen de onun sahibini arıyorsun. Hikaye herkes biliyor zaten. Uzatma.
Ben deneyebilir miyim?
Ha. E, olmadı. Kısmet. Ne yapalım, ne yazıldıysa o. O.
Tabii tabii olur bebeğim.
Siz denemek ister misiniz?
Aa, denemek isterdim ama sizi gözüm tutmadı. Elektrik hissetmiyorum. Önce kafaların uyuşması lazım. Kusura bakma.
Ben deneyebilir miyim?
Buyurun.
Biraz. Nasıl ya?
Pudrayla deneyin, o zaman girer.
Yok. Bir dakika. Evet. Kusura bakmayın artık. Ee, siz de değil misiniz?
Olur mu ya? <laughs> Ben kül kedisiyim.
De ama ayakkabı olmadı.
Kardeşim bak, ayakkabı otuz beş numara. Akıl var, mantık var. Yani benim boyumda nasıl otuz beş ayak olsun ya, değil mi?
İyi ama ben o kızı arıyorum.
Sen de yani baloda dans ettiğin kızı hatırlamıyor musun da ayakkabıdan arıyorsun? Ayak fetişisti misin sen? Ne biçim bir sapıksın sen ya?
<laughs> Ya kusura bakmayın, benim kafa <laughs> iyiydi de biraz. Neyse. <clears throat>
Nereye?
Üzgünüm.
Nereye ya? Nereye? Hey! Allah'ın salağı!
Pislik.
Kazulet.
Ya otuz beş ayak diyor. Bu boyda otuz beş dengede duramazsın ki ya.
Ya duramazsın ya.
Al şu bezi. Yerleri silmeye devam et kül kedisi.
Ağzını burnunu dağıtacağım seni pislik. Ağzını burnunu dağıtacağım seni pislik.
Ay kızım!
Ne oluyorsun?
Aslı!
Ne var İfo'cum?
Ben kızımı almaya gidiyorum.
Ne?
Evet. Kalmasın o kadının evinde. Evine gelsin.
Olur mu öyle şey? Gecenin bu saatinde deli misin sen?
Kalmayacak orada dedim, o kadar.
Allah'ım asabi.
Aslında bu oyunu öğrenmek yıllar sürer ama olsun, vaktimiz var.
Ay, ah, ay pardon, çok pardon.
Aa, hiç üzülme Aslı'cığım, ben silerim, hiç üzülme.
Ya Cem, bir bahane bulsak da annemlere dönsek ya.
Ah be sevgilim, ne bahanesi bulalım ya.
Bilmiyorum ki.
Hadi uğraşma sen orayla, bak annem halleder şimdi.
Dur ya, ayıp kadına.
Aslı'cığım lütfen bırak şekerim, ben alırım.
Ay vallahi olmaz, yok lütfen. Aa, yapmayın.
Hay Allah. Anne? Kızım? Yavrum? Aa! Ay. Hadi iyi geceler. Siz yatmıyor musunuz?
Şu Makbule'yi bir toparlayalım. Ne oldu ona?
Ne bileyim ayol, ilacı ben mi aldım o mu?
<laughs>
İşte bu be.
Oh. Ay çok karanlık burası Cem, bir ışık yaksana. Oh be, öteki oda çok küçüktü.
Bence de ha. Yalnız annenin olay çıkartması çok iyi oldu biliyor musun? Biz kendimiz gelmeyi istesek annem hayatta izin vermezdi.
Bir dakika, nasıl annemin olay çıkartması ya? Cem, kadın kabuslar mabuslar görmüş, yazık. Hadi Volkan da yok şimdi, zor yani durumu.
Ee, tamam sevgilim, yani sonuçta önemli olan şey bizim buraya gelmiş olmamız değil mi? Değil mi? Bak annem hiç sesini çıkartmadı, hiçbir şey söylemedi.
E o da anne.
Yani.
Yani. Ya Cem.
Efendim sevgilim?
Ne zaman gidip biz oradan bavul falan toplarız?
Sevgilim birkaç gün sonra gider alırız. Acelesi yok ki bunun, değil mi?
E benim bütün eşyalarım orada ama ya.
Tamam sevgilim, o zaman şöyle yapalım. Ben yarın gideyim senin eşyalarını alıp geleyim, tamam mı?
Tamam. Ya Cem bir ışık yaksana, kapkaranlık oturuyoruz.
Onu yakmaya çalışıyorum zaten sevgilim.
Hadi.
İzin verirsen.
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attım içime, cart diye Diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. E açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hart diye yiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneyim, herkese oyasım var. Aman bir hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bir de hop bir de hoplatalım kız.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.